Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyin, hoş geldiniz. İş güç enerji testi ile devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemin K noktasından V sıfır ilk hızıyla atılan cisim verilen yörüngeyi izleyerek N noktasına düşmektedir. İlk düzlemin sürtünmesi önemsiz olduğuna göre burada sürtünmeye kaybedilen bir enerji yoksa dolayısıyla L noktasından V sıfır hızıyla fırlayan cisim N noktasına geldiğinde de V sıfır hızıyla çarpacaktır. Maksimum yüksekliğe geldiğinde burada yatay bir hız değeri vardır. Cismin K ve N noktalarındaki hız büyüklükleri eşit olacaktır. Ancak hızları eşittir diyemeyiz. Çünkü aynı yönlü değildir. Cismin K noktasındaki kinetik enerjisi M noktasındaki potansiyel enerjisine eşittir. Cismin K'daki mekanik enerjisi M'deki mekanik enerjisine eşittir. Yani M noktasında hem kinetik hem potansiyel olduğu için K'daki bütün kinetik enerji mekanik enerjiye dönüşmemiştir. Mekanik enerji korunmuştur. Sürtünme olmadığına göre mekanik enerji korunacaktır. Cevap B seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi verilen yolun sadece L M arası sürtünmeli olup M kütleli cisim K noktasında serbest bırakılmaktadır. K noktasında M G H kadar potansiyel enerji yayı sıkıştıracak ve bir miktar enerji de sürtünmeye gidecektir. Yaydaki sıkışma miktarı hangilerine bağlıdır diyor. Yaydaki sıkışma miktarı yaya gelinceye kadar aktarılacak enerjiye öncelikle bağlıdır. Yani kütle ne kadar büyükse o zaman aktarılacak enerji de o kadar büyük olacaktır. L M uzunluğu fazlaysa yaya aktarılan enerji daha az olacağı için sıkışma miktarı daha az olacaktır. Yay sabiti eğer daha küçükse yayı sıkıştıracak olan mesafede daha büyük olur. Cevap E seçeneğidir. K noktasından serbest bırakılan cismin potansiyel enerjisi M G H kadar ve bu potansiyel enerjisi bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki I W kareye dönüşecektir. I değerini yerine yazarsak bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki iki bölü beş M R kare çarpı W kare. V eşittir W çarpı R olduğuna göre, açısal hız çarpı yarıçap olduğuna göre buradan düzenlediğimizde yedi bölü on M V kare çıkmaktadır. Dolayısıyla burada yediler ve m'ler sadeleştiğinde V kare eşittir yüz, yani V hızı eşittir on metre bölü saniye. Cevap C seçeneğidir. Şekildeki eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasından V hızıyla geçmektedir. M G H kadar potansiyel enerji L noktasına geldiğinde bir bölü iki M V kare kadar kinetik enerjiye dönüşecektir. Eğik düzlem sürtünmesizdir diyemeyiz. Mekanik enerji korunmuştur da diyemeyiz. Çünkü burada sürtünme olup olmadığı noktasında hiçbir şey verilmemiş. Dolayısıyla mekanik enerjisi korunmuştur veya sürtünmesizdir, sürtünmelidir diye kesin bir şey söyleyemeyiz. Potansiyel enerjinin bir kısmı veya tamamı kinetik enerjiye dönüşmüştür. Eğer sürtünme yoksa tamamı dönüşmüştür. Eğer sürtünme varsa bir kısmı dönüşmüştür diye söyleyebiliriz. Cevap B seçeneğidir.